Değerli kardeşlerim, saygıdeğer yoldaşlarım, hepinize mutlu hafta sonları diliyorum kardeşlerim. Evet kardeşlerim, bu videomuzda erken seçim meselesini ele alacağım kardeşlerim. Bundan bir ay öncesine kadar ben kesinlikle bir erken seçim olmaz diyenlerdendim. Çünkü neden? Yani 2023'te Cumhuriyet'in 100. yılında seçim yaparlar ve oradan zaferle çıkarak bunu sembolleştirirler. Bu maksatlarından dolayı erken seçime gitmezler diye düşünüyordum. Ancak gelişmeler beni yanılttı. Nedir o gelişmeler? Yani Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan çıkıp küçücük %1'den aşağı oyları olan partileri dolanmaya başlaması kesinlikle erken seçimin hazırlığı mahiyetinde işlerdir kardeşlerim. Saadet Partisi'ne Oğuzhan Asiltürk'ü ziyaret etmeye gitmesi, ardından DSP Genel Başkanı'nı kabul etmesi, bunlar kesinlikle erken seçimin alametleridir kardeşlerim. Şimdi kardeşlerim, ancak erken seçim için şu anda şartlar hazır değil. Neden? Çünkü anketlerde AKP'nin oy oranı en fazla %37-38 gözüküyor. MHP'ninki ise %9, %8 civarında seyrediyor. Şimdi şartlar böyleyken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kesinlikle erken seçime gitmez. Bunun için ne yapacak? İlk önce bir şartları hazırlayacak. Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan kesinlikle garanti altına almadığı bir seçime girmez kardeşlerim. Kaybedeceği seçime hayatta girmez Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. İlk önce ortamı hazırlar, seçimi garanti haline getirir, öyle girer. Şu anki mevcut tabloda kesinlikle Cumhur İttifakı %51'i bulamıyor kardeşlerim. %51'i, 52'yi bulması mümkün değil. Yani 23 Haziran 2018 seçimindeki atmosfer şimdi kesinlikle şu an yok. Bundan önceki 23 Haziran 2018 seçimindeki şartlar şu an kesinlikle söz konusu değil. O zaman çünkü ekonomi bugüne göre kıyaslanmayacak derecede daha iyi. Hani ne kadar kriz başlamış olsa da yine de dönüyordu bir şekilde. Ancak şimdi kesinlikle dönmüyor. Esnaf hele hele koronavirüs sürecinden sonra çok ciddi bir zarar gördü kardeşlerim. Seçimi belirleyecek en önemli faktör ekonomidir. Ekonomide çok büyük sarsıntı içerisinde şu an. Esnaf koronavirüs sürecinden ötürü aylarca kepenk kapatmak zorunda kaldı. Kahvehaneleri, kafeleri, eğlence merkezleri, bunlar çok ciddi zarar gördü ve bunlar kapatıldığı gibi gereken destek de yapılmadı, gereken kredi de verilmedi bunlara. Bu yüzden bu esnafın çok büyük bir tepkisi var kardeşlerim. Onun dışında görüyorsunuz köylülerin traktörleri, tarlaları ellerinden alınmaya başladı kardeşlerim. Bunların hepsinin yarattığı bir tepki var. Ve bu şartlar altında seçime giderlerse kesinlikle Cumhur İttifakı kaybeder. Ancak bu şartlarda gidilmeyecek. Şartlar hazırlanacak. Nasıl hazırlanacak? Cumhuriyet Halk Partisi Muharrem İnce eliyle bir şekilde yıpratılacak. Muharrem İnce'nin ayrılması ve ardından 3 milletvekilinin istifa etmesi. Bunlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyunu biraz düşürecek. Onun dışında İYİ Parti'ye Ümit Özdağ üzerinden atışlar yapılacak. Sonra HDP'liler zaten belediye başkanları falan hapiste, genel başkanı falan hapiste.
HDP her halükarda en aşağı %11'i buluyor. HDP kapatılacağı falan söyleniyor da parti kapatmak işlerine gelse bunu yaparlar ancak işlerine gelmeyeceğini biliyorlar. Yani partiyi kapatsalar %11, kapattığını %13, 14'e çıkar. Bu yüzden ben partinin kapatılacağını zannetmiyorum. Ancak Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti üzerine iktidar oynayacak, onların yıpratacak, o şekilde seçime gidecektir diye düşünüyorum kardeşlerim. Şimdi şartlar hazır olduğunda Cumhurbaşkanı Erdoğan bakacak. Anketler gelecek önüne. Anketlerde AKP %40'ı gördüğü anda, MHP %10'a 11'e ulaştığı anda tak diye Cumhurbaşkanı Erdoğan düğmeye basacak ve 3 ay içerisinde seçime gidileceğini düşünüyorum kardeşim. Bu ne zaman olur? Bu senenin Haziran'ında falan tahmin ediliyor da ben zannetmiyorum. Haziran çok erken bir tarih. Bu senenin sonlarına, sonbahara doğru olabilir veyahut 2022 ilkbaharında olabilir kardeşlerim. Ancak kesinlikle 2023'e kalmayacak. Neden? Çünkü 2023'e gidildiği takdirde, kaldığı takdirde her sene bir önceki seneden daha büyük ekonomik krizle geliyor. Daha fazla ülkedeki durum kötüye gidecek kardeşlerim. Ve bu ne demek? Daha fazla tepkinin olacağı anlamına gelir ve bir de Z kuşağı faktörü var. Her sene yeni bir nesil sandığa gitmeye hak kazanıyor kardeşlerim. Bu yıl seçim olursa 2021'de 2003 doğumlular bu sene seçime gidiyor. Seneye 2004 doğumlular da gidecek. Ondan sonraki seneye 2005 doğumlular da gidecek. Ve yeni yetişen kuşaklar da AKP'ye oy vermiyor kardeşlerim. Ve bu kuşağın da sandığa gitmesiyle AKP'nin oyları gittikçe azalacak. Bu tehlike de var, bu risk de var. Bu yüzden bir an önce seçimi şartları hazırlayıp bir an önce seçime gitme derdindeler kardeşler. Şimdi kardeşlerim seçim sonucu ne olur? Bir kere şunu söyleyelim. Cumhur İttifakı'nın kaybetme gibi bir lüksü yok kardeşlerim. Seçim birinci turda kazanamazlarsa ikinci tura gider. İkinci turda bir şekilde kazanırlar. Bunun dışında hadi diyelim buna rağmen muhalefet %2, 3 farkla seçimi kazandı. O zaman olacak şey belli kardeşlerim. 30 Mart 2019 yerel seçimlerinde ne olduysa bu seçimde de o olacak. Diyecekler Cumhur İttifakı bunlar çaldılar, bunlar hırsızlık yaptılar diyecekler. Ardından zaten her türlü devletin kurumları ellerinde, YSK ellerinde, mahkemeler ellerinde. Bu şekilde ne yapacaklar? Yeni bir seçime gidecekler ve ardından bir şekilde kazanmaya çalışacaklar kardeşlerim. Çünkü bunun dışında yapacak başka şeyler yok. Yani Cumhur İttifakı'nın iktidardan gitme gibi bir lüksü yok kardeşlerim. Öyle bir alternatifleri yok. Bu yüzden kazanmak için her şeyi yapacak. Ancak ne yaparlarsa yapsınlar %51-52'ye ulaşmaları da pek öngörülmüyor kardeşlerim. Yani %51-52'ye bence ne yaparlarsa yapsınlar gidemezler. Belki %45 artı 1'e veya 40 artı 1'e çekerler. Böyle bir hazırlık olabilir. Ancak bu durumda da muhalefet alırsa ne olacak diye bir soru beliriyor. O durumda da ne yaparlar bilemiyorum. Yalnız bildiğim bir şey varsa bu seçim 2023'e kalmayacak. İkincisi bu seçimde Cumhur İttifakı'nı kaybetme gibi bir lüksü yok. Çünkü seçimi kaybettikleri zaman her şey bitiyor kardeşler. Her şey. Her şeyi kaybetmiş olacaklar. Her türlü devletin kurumları, devletin imkanları tümüyle ellerinde. Bu sayede ne yapıyorlar? Kendi kliklerini, kendi yandaşlarını, kendi akrabalarını hepsini zengin etmiş durumdalar. Şimdi böyle bir iktidar değişikliğinde bütün bu ülkenin zenginliğine konmuş olan klik elindeki gücü yitirecek. Ve bunlar ellerindeki gücü yitirmemek için her şeyi yaparlar kardeşlerim. Bu yüzden ben bu seçimlerde Cumhur İttifakı'nın kaybedeceğini pek düşünmüyorum. Ancak nasıl olur, ne olacak bekleyip göreceğiz kardeşlerim. Yani 2018 seçimlerinde muhalefet seçmeni çok fazla umutlandırdı, çok fazla gaza getirdi. Yok dip dalga geliyor, yok şöyle bunlar gidecekler. Baktılar İstanbul'da 4 milyon insan mitinge katıldı, Ankara'da 2 milyon katıldı, İzmir'de 1 milyon katıldı. Dediler tamam bu iş bitti, ondan sonra artık gidici bunlar dediler. Sonra ne oldu? O seçim gecesi adam kazandı deyip kenara çekildiler. Ortalıkta bile gözükmediler. Yani bu yüzden ben bu seçimde de benzer şeylerin olacağı tahminindeyim. Lakin bu seçimde o seçimdeki atmosferden çok farklı bir atmosfer var. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Çünkü o zaman ekonomi dönüyordu, şimdi dönmüyor. Seçim öncesi çok ciddi kamplaşma, çok ciddi kutuplaşma olacak kardeşlerim. Karşı taraf, yani Cumhur İttifakı'nın karşısı Millet İttifakı'dır, HDP'dir. Bunlar her gün vatan haini ilan edilecek, terörist ilan edilecek, darbecilikle itham edilecek. Ellerindeki tüm imkanlarla Millet İttifakı'nın üzerine gideceklerdir. Ancak tüm gitmelere rağmen oyları yeterli sayıya ulaşacak mı? Ben pek emin değilim. Bakacağız, göreceğiz kardeşlerim. Şunu söyleyelim. En belirli faktör ekonomidir kardeşlerim. En belirli faktör seçimde. İstediği kadar hani adaletsizlik olsun, hukuksuzluk olsun, yolsuzluk olsun halk buna bakmaz. Bu millet yolsuzluğu öyle takmaz. İstediği kadar yesinler, çalsınlar. Önemli değil. Yeter ki çalışsınlar der bu millet. Kesesine dokunmadığı sürece bu millet hiçbir şekilde tercihini değiştirmez. Ancak artık son 2-3 yıldır kesesine dokunmaya başladı kardeşlerim. Bunun yarattığı bir tepki var. Z kuşağının tepkisi var. Çünkü Z kuşağı ne yapıyor? Gelecek göremiyor ülkede. Üniversite okusa, üniversitede mezun olsa işe girebiliyor mu? Devlet kurumuna girebiliyor mu? Devletin kurumuna hep yandaşlar alınıyor. Kendi ailelerinden, kendi akrabalarından insanları alıyorlar. En kritik kurumlarına, parti teşkilatlarından insanlar alıyorlar. Ancak geri kalanı iş vermiyorlar. Her yeri torpile çevirdiler. Ekonomik krizin yarattığı tepkiyi bu sandıkta göreceğiz kardeşlerim. Koronavirüs sürecinden dolayı esnaflar, kahvehanesi, kafesi, eğlence mekanları falan birçok mekan kapalı durdu ve kiralarını bile ödeyemediler, kapatıldılar, işçilerine para ödeyemediler. Şimdi kardeşlerim, bu insanların oluşturduğu bir tepki var. Köylülerin var, tarlası, traktörü elinden alınan köylülerin yönelttiği bir tepki var. Ardından Z kuşağı faktörü var. Bak bu çok önemli, Z kuşağı. Artık yeni yetişen, hatta 90'lardan sonra doğan nesil bunlara oy vermiyor kardeşler. Neden? Çünkü ülkede gelecek göremiyorlar.
Milyonlarca işsiz var. Milyonlarca üniversite mezunu işsiz geziyor. Bunu görüyorlar. Bu ülkede bir gelecek göremiyorlar. Umudu Avrupa kapılarında arıyorlar. Ve bunun sorumlusu olarak da kimi görüyorlar kardeşlerim? Hükümeti görüyorlar. Yani ne kadar çok medyayı elinizde bulundurursanız bulundurun, ne kadar çok vatan millet Sakarya edebiyatı yaparsanız yapın, toplumu kamplaştırın, bölün, onlar vatan haini, biz kahramanız deyin. Ne kadar çok dini kullanırsanız kullanın, başörtüsünü serbest yaptık, önceden ikna odalar vardı, İmam hatiplerin katsayı engelini kaldırdık falan filan derseniz deyin. Bunlar sökmez kardeşlerim. Yani yeni yetişen nesle bunlar sökmez. O insanlar şuna bakar, gençler şuna bakar. Benim geleceğim nasıl olacak? Ben burada iş bulabilecek miyim? Ben hayatımı nasıl kuracağım? Ben bu üniversitede mezun olunca ne yapacağım? Buna bakar. Budur kardeşlerim. İşte bu yüzden Z kuşağı, hatta daha öncesi yani 90'dan sonra doğanlar, bunların AKP'ye oluşturduğu bir tepki var kardeşlerim. İşte bu yüzden daha fazla bu tepkili kuşak sandığa gitmesin diye seçimi erkene alacaklardır. Bunun dışında Joe Biden'ın karşısına güçlü bir şekilde çıkmak için bu da ayrı bir sebep erken seçime gidilmesi için. Erken seçime kesinlikle gidilecektir kardeşlerim. Ancak hiçbir şekilde %51-52 bulamazlar. Bakalım, bekleyeceğiz, göreceğiz ne yapacaklar.